Merhaba arkadaşlar. Bugün itibariyle yeni bir köşeye başlamak istiyorum. Her güne bir Almanca fiil ve birinci fiil olarak da haben fiilini seçtim. Biliyorsunuz Almanca'da haben bir kere Hilfsverb, bir kere de Vollverb olarak karşımıza çıkabiliyor. Hilfsverb ne demek arkadaşlar? Yardımcı fiil. Yardımcı fiil derken haben'i mesela geçmiş zamanlarımız olan Perfekt ve Plusquamperfekt zamanlarında yardımcı fiil olarak kullanıyoruz. Evet, bir de Futur zwei yani gelecek zamanında da haben fiilinden yararlanıyoruz arkadaşlar. Bunun dışında Vollverb olarak yani temel fiil olarak da bir şeye sahip olmak. Yani benim nokta noktam var, şu var, bu var, buna sahibim derken kullanacağınız fiildir. Mesela bir eviniz olsun ve bir bahçeniz olsun. Bunu Almanca nasıl söylersiniz? Ich habe ein Haus. Biliyorsunuz das Haus. Bir evde ein Haus demek. Peki bahçe ne demekti? Garten, der Garten. Bir bahçe ein Garten. Peki cümle içerisinde bakın şimdi bu ein Garten öyle kalmayacak. Neden? Ich habe einen Garten. Neden ein einen oldu? Çünkü akuzatif. İ hali, haben fiili her zaman i halinde kullanılır. Bir bahçeye sahibim diyoruz mesela Türkçe'de. E hali ama Almanca'da akuzatiftir haben. İ halidir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Örtüşmüyor yani Türkçe ile. Bir bahçem var veya bir bahçeye sahibim. Ich habe einen Garten. Ich habe ein Auto. Ich habe viel Geld. Ich habe einen Bruder. Bakın bir abim var veya bir erkek kardeşim var derken de ich habe ein Bruder demiyoruz. Ich habe einen Bruder. Neden? Çünkü haben akuzatif ister. Yani fiilin ne istediğini bileceğiz. Ona göre de her ismin bir artikeli var biliyorsunuz Almanca'da ve bu artikelleri de akuzatifse akuzatif, datifse datif haliyle bilip o fiilin ne istediğine göre cümlede kullanmamız gerekiyor. Bunun dışında haben'e çekim olarak baktığımızda şahıs zamirleriyle bir düzensizlik dikkatimizi çekecek. Ich habe, du hast, er, sie, es hat. Bakın ikinci ve üçüncü tekillerde düzenli gitmiyor bu fiil. Ich habe, du habst değil. B düştü. Du hast. Er, sie, es habt değil. Er, sie, es hat. İkinci ve üçüncü tekillerde demek ki düzensizliklerimizi de unutmuyoruz. Düzensiz fiiller zaten çoğulda yine düzenliye dönerler. O yüzden orada sorun yok. Wir haben, ihr habt, sie, sie haben şeklinde. Peki üçüncü tekildeki haline bir bakalım. Er hat değil mi? Er, sie, es hat.
Präteritum ve Perfekt geçmiş zamanlarında böyle listelediğimizde genelde çünkü fiiller bir liste halinde üç haliyle öğrenilir. Bir şimdiki zaman, bir Präteritum zamanı, bir de Perfekt zamanı. Bunların üçünü bir arada görmemiz gerekiyor her fiilde. Bunu böyle otomatikleşecek şekilde ezberlememiz gerekiyor. Ve er hat, er hatte, er hat gehabt. Er hat gehabt ve er hatte ikisi de sahipti, vardı anlamında kullanabileceğimiz fiiller, durumlar. Ama er hat şu anki zaman, yani şimdiki zamandaki hali biliyorsunuz. Bunun dışında birkaç örnek cümleye isterseniz göz atalım. Mesela Ali'nin bir sürü ayakkabısı var. Bir sürü ayakkabıya sahip. Nasıl kurarız bu cümleyi? Ali, biliyorsunuz Almanca'da özne, Türkçedeki gibi başta olabiliyor Almanca'da da. Zaten genelde orada oluyor ama üçüncü sıraya da kayma durumları var biliyorsunuz. Biz şimdi başta kullanalım. Ali hemen ikinci sırada Almanca'da Türkçeden farklı olarak fiil gelir. Şimdi haben fiili demek ki sahiplik bildiriyorsa Ali'ye göre çekimlenmiş haliyle ikinci sırada olması gerekir. Demek ki Ali de üçüncü tekil olduğuna göre er sie es'teki çekim geçerlidir. Er hat. Demek ki Ali hat. Şimdi neye sahipti? Bir sürü ayakkabıya. Hat viele Schuhe. Viele Schuhe. Schuhe ayakkabılar. Çoğul biliyorsunuz. Der Schuh, die Schuhe. Viele olunca çoğul halini kullanmam gerekiyor. Neden fiil değil de viele dedim? O sayılabilir, sayılamaz farkından kaynaklanıyor. Fiil sayılamayan nesnelerde, viele sayılabilen şeylerde. Ayakkabı sayılabilen bir cisimdir, bir nesnedir, bir eşyadır. Dolayısıyla viele Schuhe şeklinde kullanmamız gerekir. Peki bir başka cümleye bakalım. Komşumun iki çocuğu var, iki tane de kedisi var. Nasıl yaparız böyle bir cümleyi? Nasıl kurarız? Komşum, mein Nachbar, sahiplik anlamında şimdi yine haben, hat, iki çocuğu, zwei Kinder ve und zwei Katzen. Mein Nachbar hat zwei Kinder und zwei Katzen. Evet, gördüğünüz gibi haben sahiplik anlamında kullanılan fiillerimizden biri. Notlarıma bakıyorum. Bazı kombinasyonlarda çok, çok çıkıyor karşımıza haben. Mesela korkmak. Korkusu olmak gibi, korkuya sahip olmak gibi düşünüyor Alman orada çünkü. O yüzden Angst haben. Veya Spaß haben. Spaß haben eğlenmek demek. Bir şeyden çokça zevk almak demek.
Aç olmak veya susuz olmak durumlarında haben fiilinden yararlanabiliriz. Hunger haben, açlığı olmak gibi bir kullanım içerisinde Almanca'da veya Durst haben, susamak anlamında da kullanılıyor. Gördüğünüz gibi. Bir fikri olmak, bir fikre sahip olmak. Bu nasıl söylenir Almanca'da? Eine Idee haben. Bir fikri olmak. Eine Idee haben. Gribi olmak veya nezle olmak gibi durumlarda ne deriz? Grippe haben. Schnupfen haben. Nezle olmak. Yani o nezleye sahipsin. Ya yine sahiplik anlamında kullanıyor Alman burada bunu. Sonra etwas dagegen haben. Etwas dagegen haben. Etwas nicht wollen demek bu. Bir şeyi istememek. Etwas dagegen haben. Sonra etwas davon haben. Etwas davon haben. Bu da bir şeyden yararlanmak veya karlı çıkmak bu işten demek. Yani ne anlamda diyebiliriz? Von etwas profitieren. Von etwas profitieren anlamında kullanılabilir. Sonra bakıyorum notlarıma. Er hat es gut gibi bir kullanımı var mesela haben fiilinin. Er hat es gut. Onun keyfi yerinde anlamında. Ya? Yani er ist in einer guten Lage de diyebiliriz mesela orada. İyi bir durumda yani. Keyfi yerinde. Er hat es gut. Sonra ich habe viel zu tun. Ich habe viel zu tun. Çok meşgulüm, çok işim var. Yani ich habe viel Arbeit gibi bir anlamı var. E orada da gene zaten haben'ı kullanıyoruz. Ich habe viel Arbeit. Çok işim var, meşgulüm. Sonra ich habe es satt. Ich habe es satt. Satt normalde tok demek. Yani yemek durumundan sonra kullanabiliriz ama mecazi anlamda da ich habe es satt, e artık yetti. Burnuma kadar geldi anlamında. Ich will das nicht länger. Ben bunu daha fazla istemiyorum. Ich habe es satt anlamında da kullanılabiliyor. Bunun dışında mesela bir şey geldi aklımıza, anlık bir düşünce. Aa, ich hab's gibi bir böyle bir ünlem. Ich hab's, aa aklıma geldi ya birden. Ich weiß es jetzt anlamında. Şimdi geldi aklıma. Artık biliyorum gibi bir ayma durumunda kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, haben fiiliyle ilgili olarak temel fiil olarak kullanımlar böyleydi. E, yardımcı fiil olarak da mesela geçmiş zamanımızı kullanırken, mesela perfekt geçmiş zamanımızı. Hast du dieses Buch schon gelesen? Hast du dieses Buch schon gelesen? Bu kitabı okudun mu? Görüyorsunuz burada okumak fiilinin geçmiş zamanını kurabilmek için yardımcı oluyor bize. Hast du das Buch schon gelesen? Evet, daha farklı yorumlarınız olursa, istekleriniz olursa lütfen yorumlara yazın, yardımcı olmaya çalışacağım.